Siz ne yapıyorsunuz?
Spor yapıyoruz.
Ne yapıyorsun İkra Meryem?
Kapak.
Niçin spor yapıyorsun? Sağlıklı yaşamak için mi? Aferin sana. Aa. Hangisini yapacaksın İkra Meryem? Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Ay. <laughs> Spor aletlerini beğenmiyor ya. Şuna bak. Allah Allah. Sen nasıl bineceksin ona İkra Meryem? Boyun yetmeyecek ki ona. Nasıl kaldıracaksın?
Ben de burada dönüyorum.
<laughs> Muhammed Akif, o işte bir terslik var. Öyle mi dönülüyor acaba o? Öyle mi biniliyormuş ona? Bence kalk bir. Kalk bir. Kalk.
Niye?
Heh. Evet. Evet. Sabit tut kendini, sadece belden aşağısını çalıştır anneciğim. Gelin bombalarımızı patlatalım. Hadi. Evet arkadaşlar, böyle bir oyuncak bombalar var. Böyle içinde patlayıcı bir şey var böyle sıkıp sallıyormuşsun.
Ya bombamı var.
Patlıyormuş, bir deneyeceğiz biz bunları. Muhammed Akif'in okulun oradaki bir marketten bulduk.
Anne solda kaçtı. Anne solda kaçtı.
Sonra da kaçacağız, evet. Sıkıp kaçacağız.
Çünkü çok ses çıkartıyor.
Elimizle mi sıkacağız yoksa ayağımızla mı vuracağız Muhammed Akif?
Ayağımızla vuracağız.
Bir deneyelim bakalım. Dur bir <laughs> İkra Meryem yapsın bir bakalım. İkra Meryem yap, bırak.
Ben yapayım mı?
Şimdi abin sana bir tane göstersin, bekle şimdi. Akif sen göster, bence o da sana bakarak yapsın, evet. Ama niye onun elindekini aldın ki? Ver bir tanesini eline.
Tamam, sen bunu al.
Tamam.
Tamam al.
Tamam, <laughs> sinirlendirdin Akif.
Ben bunu patlatayım. Dur.
Bak şimdi. Bak abiye bak şimdi nasıl yapıyorsa sen de öyle yap. Kaç kaç kaç. <laughs> Ama göremedim bir daha. İkra Meryem gel, göremedim ben. Sen de yap, dur.
Ama bu sefer güzel oldu.
Anne ya kaçamadım.
Kaçamadın mı? Tamam hadi gel bir daha yapalım.
Ya ben yaptım.
Tamam at.
<laughs> Öyle kat, niye öyle sinirli atıyorsun İkra Meryem? Hadi bas. Bas, patlat içindekini.
Dur patlatayım mı ben?
Öyle değil, dur dur, gel gel gel, kaçma öyle, gel gel. Nasıl kaçıyorsun? Bas Akif. Akif sen bas Akif, onun gücü yetmiyor.
İki de patlatayım mı? Sen...
Basın kaçın hadi. Bu tarafa doğru kaç, bana bak bana bak. Koş koş koş, o tarafa doğru kaç. Koş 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 abi.
Niye patlamıyor?
Olmadı, dur ben yapayım, dur. Gel gel.
Değil mi?
Patlat şimdi. Patlamadı. Aa.
Dur.
Kaç kaç kaç.
Şişti. <laughs>
Anne her an patlayabilir.
Niye patlamadı? Ah.
Anne her an patlayabilir.
Patlamadı.
Anne ben kaçayım.
Patlamadı. Şöyle bir müdahale etsem mi acaba?
Anne dur. Patlayacak.
Bu patlamadı öbürleri gibi.
Anne ben kaçayım.
Anne taş.
İkram Meryem kaçman gereken bir şey yok ki ama anneciğim patlamadı zaten. Şöyle ayağımla Akif bas patlasın. Oğlum bir şey yapmıyor, küçük kağıt parçası.
Anne sen.
<laughs> Ben şöyle ayağımla. Havası gitmiş ki oğlum, ondan patlamadı. Neyse öyle şişip şişip patlıyor, bir kağıt parçası patlar gibi öyle. Güzel ama. <laughs> Değişik bir şeymiş. İçinde sıvı var herhalde. Muhammed Akif, patlayıcı bir sıvı mı var acaba, ne?
Aa bak.
Barut mu var? Şöyle bir şey var içinde. Güzelmiş.
Demek ki içinde bu var.
İkra sen niye öyle çok kaçıyorsun anneciğim? Ne yaparken sana?
En fazla ses çıkar.
Evet, ses çıkarıyor. Ses bombası bu bir nevi değil mi?
Anne ya.
Zararlı bir şey olsa yapar mıyız anneciğim?
Sonra kaçayım.
Salıncakta mı sallanacaksın? Ama gel salıncak dolu, gel bir kaydırağa gidelim gel.
Anne, anne sen burada beni bekle.
Tamam, bekliyorum seni burada. Hadi bakalım. Döndük dolaştık yine parka bağladık işin ucunu değil mi İkram Meryem?
Anne, ben
<laughs>
sonra da kaçtım.
Kaçayım mı? Kaçtım ben. <laughs>
Neredeyim?
Wow, Muhammed Akif.
Ben Spiderman'im.
<laughs> Emin misin?
Evet.
<laughs> Sen de mi çıkacaksın? Ama sen sana göre değil İkram Meryem, bu abilere göreymiş.
Bak orada bebekleri için var.
Bebekler için de varmış, gel. Bak sana göreymiş İkram Meryem bu. O büyük abilere göre, bu da sana göre. Hadi.
Allah.
Hadi güle güle arkadaşlar diye İkram Meryem hadi.
Zaman.
Ama buraya bakarak güle güle arkadaşlar de bir tane. <laughs> Güle güle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.